arkadaşlar ben İsmet. bugün Hunger Games serisine devam ediyoruz arkadaşlar. Yanında Beren var. Merhaba. O da kanala yeni katıldı. Taş kılıç. Abi bana tahta kılıç çıktı gel istersen. Arkandayım. Ha. Geldim yanım. Zırh çıkmadı ama. Ben de yani, e, zırh kaptım fakat e, lag yüzünden gitti ya çok oluyor. Evet. Ama biraz bu map ben hiç bilmiyorum ya yani, dedim sana. Ben biraz biliyorum. Takip et beni. <laughs> şu evlerde bile şu tapınağı gibi bir yer var ya karşıda. Evet. Orada muhtemelen vardır. Bir Şurada chest var herhalde. Eğer o evse chest vardır. Arkanda adam var. Neyse boş ver onu. gel. Evet, o ayakçısı var şimdi yukarıda. Abi bir dakika. Bir ya. dakika. Kusura bakma, bekle bir dakika. Bakalım adam geliyor mu? geldim. <laughs> Kusura bakma ya. Tamam. Şimdi. Sana balta attım. Yemeğin var mı hiç? Ee, yok abi ya senin. Gel atayım sana da. Ha, gerek yok ya ben. Ağaç Acıkacağım birazdan. Şu şu eti al. Sonra şu elmaları al. Abi istersen elmalar sende kalsın. Yok yok gerek yok al. Ha, tamam. Aldın mı elmaları? Ha, aldım. Tamam gel gidelim. 10 oyuncu kalmış. Evet. İnşallah evet şimdi... bu oyunu alırız ya. Allah. Arkamda mısın? Hı <laughs> evet arkamdayım. Şurada da sanırım bir chest olacaktı. Ben de tam bilmiyorum açıkçası. Şu evde chest yok. Şurada bir bir yer var ama ben oraya girsem. Şu ileride mi böyle? Ya böyle kırmızı bir şeyler var. Ne olduğunu tam çözemedim. Sen bilirsin. Ya, Burada tarla bir, yok. bir şey ama. Ne bu <laughs> ya adamlar şey etmişler ya. Şu karşıda chest var herhalde. Veya şurada var. Hmm. Şurada kesin var zaten. Muhtemelen orada var da genelde olur. Ama ben de de yani yerin altını görüyorum ya. Şu ara burada bir sıkıntı var. Ayarlar istersen biraz düşür. <laughs> hop hop. Sana bot atayım gel. Ha. Al şunu. Hop. Gel şurada. Çöl mepleri iyi güzel de yani. Burada tuzak var girme buraya. Tamam, tamam. Şuradaki karpuzları az keselim de. Karnımız acıkınca yeriz. Tamam. <laughs> bu 12 karpuzum oldu ama. Çok toplamana gerek yok ya gel. Evet. Bir dakika şuradaki olma ihtimali yok. geliyorum. Biraz daha taş kılıç falan bulursak bir de zırhımızı geliştirelim adam öldürmeye gideriz. Hmm. Yani şöyle taş kılıç falan olursa iyi. Evet. Başka nerede vardı chest? Şurada vardı. Burası da riskli ya. o güzel. Diye. Ölme dikkat et Tamam tamam şuradan çıktım Sana bir şey atacağım gel hmm. Okun var mı Yok abi ya Tamam görürdüm. Gel gidelim O <laughs> uygucuk tuttu hmm. Abi şuraya çıksak acaba var mıdır ya Ama çıkmış olan olabilir Yok yok oralarda hiçbir şey yok Öyle mi bizi oyalamak için koyuyorlar. Ya. Şu peki binada olabilir mi? Şu buzdan yapılmış. Ona ben giremiyorum. Niye? Bilmiyorum girecek yer bulamıyorum. Şurada adam var. İstersen onu alalım mı ki? Gidip. Tamam, bayağı Baya uzakta mı geldi deriz. Çok oluruz ya. Ne? durumda adam ben tam göremedim. Ben de göremedim. Mesela. Şurada. Suda ikimiz alırız onu gel. <laughs> ha gördüm. Hı -hı. Ben hiç şu an hala göremedim. Nerede? Şu suyun altına mı girdi adam? Aynen oraya girdi. Ha bence bir ha, dur dur ismini gördüm adam şu an şeyden çıktı. Dal dal alırız. Kuyudan çıktı. Çekil adam orada kalsın bence bu olur. Tuzak değil. Dikkat et sana vuruyorum bak. Tamam, tamam. Dur. Kaçacak mı? Ne yapacak bu? Evet kaçtı. İki yusur bu hareketi. Şuradan hop. Dur alttan da aldım ben. O şurada bir tane daha adam var. Alırız ikisinden. Şu şu adamı alalım da bir item çıkar bize. Aynen. Dikkat et ölme yalnız. Canın azalınca çekil. Ya, i̇nsanı uğraştırıyorlar ya. Cidden ya. <laughs> Öldü. <Öyle gülüyor> Ooo evet. buradan Ayton da. Artemizin derinliğine doğru batarken biz de alanına doğru iniyoruz. Al bir şeyler çabuk çık boğulabiliriz. Tamam. Eyvah eyvah. Dur abi yukarıdan da adam geliyor. Sen misin o? Hani? Hayır yukarıda başka o adam var. az önce çekil dikkat et. Çekildim. Sen neredesin abi? Gel sana chestplate atayım ya da burada atmayayım. Şu karaya Hı. çıkalım gel şu kuma çıkalım da. <laughs> sana eşya atayım. Hızlı ol yalnız. Tamam tamam. Sen yalnız. Al şu chestplate'i. Şunu Çabuk giy sen şunları ben koruyorum. Dal. Biraz ben ölebilirim canım biraz o zaman. Doğrusun o zaman sen çekil de ben dalayım. Dur tamam şu yiyeceği Ha. Ooo FPS'e düştü hafif. Ha. Ben dedim. Canın nasılsa çekil ölme. Abi speklik yapamadım sana ya? Keşke de almasaydın ya. Allah ya. Abi benim canım donmuştu adam iki vurdu geberdi ya. Abi sen neyse devam et ya sen iyisin. Bunu alabilirsem tabi. Adam Ender Pearl var adamda büyük ihtimal onu kullanacak. Hmm. Ya muhtemelen bu uzağa atar. Ya da arkana atar oradan sonra da var falan. Muhtemelen öyle bir şey yapmayacaklar ben de bu sırada loboya gezeceğim bari. Öl be mübarek. Öldün mü adam mı öldü? İkimiz de ölmedik. Ha. Ya öldüreceğim ben bu adamı. Sinir etmeye başladı ya. O senin zırhları aldı. Yoo. O giymeye çalışırken istersen öldür diyeceğim mi? Ender Pearl kullanacak. Hı. Tahminim Tam... öyle. Ya sen ya uzaklaş ya da şey yap. Hı. Adam bir şekilde kısır. Sinir ne... etmeye başladı beni ya. O adamlar yapıyorlar, hep kaçıyorlar, sonra geri dön dalıyorlar, sonra tekrar kaçıyorlar. E sinir bir şey dedin gibi. Bir de suda karada olsa alırdım şimdi onu o kere. suda önlü olan kazanıyor. Tabi adam en büyük önlü var bir de. O spamla bizi attı. Nasıl? Dead maç başladı daha kaç kişiyken. Kaç kişiydiniz ki? Bayağı kişilik ikisini aldım. Bayağı az kişi kaldı. Hmm. Oyunu kazanabilirim. Ha, tamam hadi. Of of. Yürekler sende. Adamdaki laga bak o katılmıyor şuna bak. Adama vuramıyorum bile. Şeyin içine girmiş. Bug mı yapıyor? <laughs> Hı, öldürdüm. Ay yaşa. Son iki kişi kaldı da onlar da kaçtı spamdan. Abi muhtemelen yani de şey oluyor genellikle. Yani ortadan kaçarsan her bu sefer yıldırım düşüyor. Ne şimşek düşüyor. O da seni öldürüyor bir iki defada. Nerede ki bunlar? <laughs> hmm. Oyun büyük, il... il... arkanın... büyük ihtimalle ben kazandım zaten ya. Ha. Adamlar muhtemelen abi şu an senin arkanın dolaşmaya çalışıyorlar da. Ya tabi buranın e, yapısı MCSG gibi mi onu da bilmiyorum tam. İmkan yok. Aha geldi bile. Muhtemelen sen onu dalarken öbür adam sana dalar. Kılıç bile yok adamda yani. Ha iyi o zaman kolay olursun. Zırhı ne alemde? Zırhı demir çeyiz var. Ölmüyor. Benim tahta kılıçla zor öldürdüm biraz. Ölmek üzere. Bana et atıyor. Öldürme ben diye. Bu ne abi lag oldu. Öldü. Ve oyunda ben kazandım. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Ee, görüşmek üzere. Kendinize bakın.